Ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size zemin etki katsayıları, başka bir deyişle zemin büyütme katsayıları hakkında bilgi vereceğim. Fs olarak bunlar biliyorsunuz deprem yönetmeliğinde geçiyor. Deprem anında bir yerde bir ivme oluşuyor. Bu yerdeki ivme daha sonra binaya geçiyor ve F eşittir MA gereği de deprem kuvveti oluşuyor biliyorsunuz. Ancak ivme binaya geçerken tabi zemin tarafından da bir etkisi oluyor. Zeminin muhteviyatına göre bu ivme de büyüyor. Zaten hesaplarınızda da yapıdaki ivmeyi zemin büyütme katsayısı Fs ile çarparak toplam ivmeyi buluyorsunuz ve hesabınızı buna göre yapıyorsunuz. Burada şu tablo 2.1'e bir göz atalım. Çok ilginç bu FS. Bu 0.25, 0.50, 0.75, 1, 1.25, 1.50 diye ivmeler küçükten büyüğe doğru dikkat ediyorsanız gidiyor. Sütunda ZA'dan ZE'ye doğru zemin sınıfları var. En iyi zemin ve en kötü zemin. Bu da binada oluşan ivme. Dolayısıyla yer ivmesiyle de bağlantılı. Yer ivmesi büyükse dolayısıyla binadaki ivme de çok büyük oluyor. Baktığımız zaman özellikle şunu görüyoruz. Mesela 0.25'ten küçük bir ivme oluşmuşsa, ZE zeminde zemin büyütme katsayısı 2.4 dikkat ediyorsanız. Yani oluşan ivmeyi 2.4 ile çarpıyorsunuz. İvme büyüdükçe, binada oluşan ivme büyüdükçe, yani deprem tehlikesi arttıkça, mesela buna Karaman'da değil, Karaman'daki bir bina. Deprem tehlikesi arttıkça, ivme büyüdükçe, 0.75, 1, 1.25 oldukça dikkat ediyorsunuz zemin büyütme katsayısı küçülüyor. İvme büyüyor ama zemin büyütme katsayısı küçülüyor. Mesela Karaman'daki bir binada 2.4 kullanırken zemin büyütme katsayısını ZE için atıyorum Gölcük'te 0.8 ile çarpıyorsunuz ivmeyi. İvme çok büyük ama zemin büyütmüyor. Dikkat ediyorsanız. Küçük ivmelerde büyütüyor. Sanki bir tezat var gibi. Pek mühendislerin bu kafasına yatmıyor. Diğerlerinde de öyle. Mesela küçük ivmelerde zemin büyütme katsayısı 1.6 iken Z'de 1.50, 1.70 çok büyük ivmede 1. Yani zemin hiç büyütmüyor. Aynı şey ZC için de geçerli. Dolayısıyla küçük ivmelerde zemin daha fazla büyütürken büyük ivmelerde küçültüyor. Şimdi bunu ben size bir deneysel olarak da bunun neden böyle olduğunu göreceğiz. Ondan sonra şöyle bir ufak da olsa bir teorik olarak da size anlatacağım. Önce küçük ivme nedir? Yani 0,25'ten küçük ivme nedir? Büyük ivme nedir ona bir bakalım. Küçük ivme şuydu. Biliyorsunuz ivme V bölü T, yani hızdaki değişimin zamana bölümü. Eğer hızdaki değişim, yani işte yavaş yavaş artıyor hız. Yer hızı tabii ki, bu yer hareketindeki hızdan bahsediyorum. Ama zaman büyük. Yani uzun bir zamanda artıyor. Demek ki buradaki ivme küçük. Yani uzun bir zaman içerisinde yerin hızı değişiyor ve az değişiyor. Yani hareket şu. Buradan anlıyoruz ki ivme küçük. Peki ivmenin büyük olması ne demek? 1.50'nin 1.75 demek. Hız bir anda yükseliyor. Bir anda yükseliyor ve zaman çok kısa. Çok kısa bir zaman içerisinde bu hız yükseliyor. Dolayısıyla zaman çok küçük ama hızdaki değişim büyük. Dolayısıyla siz burada da ne diyorsunuz? İvme çok büyük diyorsunuz. İvme çok büyük diyorsunuz. Yani 1.50, 1.75 gibi durumlar. Buradaki deneyimizde şimdi biz neyi alacağız? Deneyimizde biz ZE sınıfı bir zemini alacağız. ZE sınıfına bakarsanız 16. bölümde gevşek kum, çakıl gibi yani iyi olmayan bir zemine tekabül ediyor. O zeminde baktığımız zaman küçük ivmelerde zemin büyütme katsayısı 2.4 iken ivme büyüdükçe, yani deprem büyüdükçe katsayıya dikkat ederseniz 0.8. Bunun için nasıl bir çalışma yaptık? Bunun için şöyle bir çalışma yaptık. Önce onu söyleyeyim size. ZE zemin olarak düşündük. Ne dedik ki? İşte ZE zemin gevşek kum ve çakıl. Ben öyle bir zemin hazırladım. Göstermek için size şu gevşek kum ve çakıl. Dikkat ediyorsanız gevşek kum ve çakıldan oluşan bir zemin. Sıkıştırmadım hiç. Yani bildiğimiz ZE sınıfı zeminin küçük bir örneği. Bu da bina. Bina niyetine kullanacağız bunu. Zemine koydum. Yani durum şu olacak. Ne dedik küçük ivmede? Küçük ivmeyi önce bir görelim. Küçük ivmede büyük zamanda ve küçük hareketler olacak. Yani zemindeki bu yer hareketindeki küçük ivme demek zeminin şöyle hareket etmesi demek. Dikkat ediyorsanız Büyük zamanda, T zamanında, T zamanı büyük ve zemin T zamanı büyük. Dikkat ederseniz buradan başladı, buraya kadar yer hareketi oldu. Bir zaman geçti, büyük bir zaman. Buradan başladı, tekrardan buraya geçti. Yine büyük bir zaman. Ve hız da çok büyük değil. Hızdaki değişken çok büyük değil. Sıfırdan başlıyorum. İşte bir anda işte 3, 4, 5 metre bölü saniye ulaşıyor. Veya da daha farklı. Veya 20-25 metre bölü saniye ulaşıyorum. Tekrardan geri geliyor. İleri gidiyor. Zemindeki hareket bu olduğu zaman bu küçük ivme demek. Şu ivme küçük ivme demek. Küçük ivmeyi temsil ediyor. Çünkü zaman uzun ama o uzun zaman içerisinde zemin hareket ediyor. Dolayısıyla deprem anındaki kütlelerin hareketini düşünün. Onu temsil ediyor. Büyük ivme de şu. Büyük ivmede hız bir anda yükseliyor ama zaman da küçük ki ivme büyük olsun. Küçük zamanda, küçük zaman dilimi içerisinde o hız artışı oluyor. Yani şu hareket. Bakın zaman çok küçük. Hemen zaman çok küçük. Çok küçük zamanda büyük bir anda sıfıra iniyor hız. Ondan sonra tekrardan atıyorum 5 metre bölü saniye, 10 metre bölü saniye, 15 metre bölü saniye neyse ona çıkıyor. Bir anda dikkat ediyorsun, bu da büyük ivme. Bu da büyük ivme. Zaman çok küçük. Hemen ani hareketlerle görüyorsunuz. Zaman işte sıfırdan başlayıp maksimum hıza erişmesi ve durması veya maksimum hızdan tekrardan sıfıra erişmesi çok küçük zaman dilimi içerisinde oluşuyor. Bu da büyük ivmeyi temsil ediyor. Bu da küçük ivmeyi temsil eden hareketimiz. Bu da büyük ivmeyi temsil eden hareketimiz. Şimdi buna bakacağız. Binamızı çakıllı zeminin içine koyduk. Yumuşak. Sıkıştırılmamış. Dikkat ediyorsanız önce bir küçük ivmeye binaya uygulayalım. Binada yer hareketinde küçük ivmeyi uygulayacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şu. Eğer binada kuvvet büyük olacaksa, büyük kuvvetler oluşuyorsa, yani zemin büyütmesi büyükse binanın hareketi, yer değiştirmesi çok fazla olacak. Küçük kütleli bir yer şey seçtim. Hareket fazla olacak ki bu kuvvetin büyük olduğuna, yani büyütmenin büyük olduğuna dalalet ki o kadar bina hareket ediyor. Şimdi küçük ivmeli kısım, işte 0.10 0.25'i temsil eden durumu yapıyoruz. Neydi? İvme küçük. Binanın hareketlerine bakın.
Bina bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Dikkat ediyorsanız. İvmem küçük. Hatta ta en son tarafa bile bina dayandı. Dikkat ediyorsanız. Binadaki hareketi görüyorsunuz küçük ivmede. Süre büyük. Süre büyük. Süre büyük ama binada hareket büyük. İvme küçük olmasına rağmen. Bu neydi? Büyük ivmeli durum. Aynı binayı koydum. Aynı binayı koydum. Aynı binayı koydum. Aynı zeminde. Şimdi neye bakacağız? İvme çok büyük. Yani çok ani hareketler. Çok kısa süre içerisinde, çok kısa süre içerisinde hız pik seviyeye ulaşacak. Sıfıra inecek, tekrar öbür tarafa gidecek pik seviyeye. Yani şu. Dikkat edin. İvmem çok büyük. Ama bina hemen hemen aynı yerde. Deminki gibi bir o tarafa bir bu tarafa çarpmıyor. Dikkat ediyor musunuz? Aynı yerde duruyor. Bina yaklaşık. Gördünüz mü? Deminkinde nasıldı büyük ivmede? Bu büyük ivmede hemen hemen aynı. Evet, kuvvet var ama bina hemen hemen zemin büyütmesinden dolayı çok büyük bir kuvvete uğramadı veya yer değişikliği yapmadı. Deminkinde nasıldı? İvme küçükken. Dikkat ediyorsanız binadaki harekete bakın. İvme küçük. Uzun süre zarfında oluyor bu hareket. Ve bina adeta yani çepere çarptı. Çepere çarptı. Bir yer olsa biraz daha gelecek. Demek ki hareket fazla. Demek ki kuvvet fazla. Buradan ne anlıyoruz? Buradan şunu anladık. İvme küçük olduğu zaman dikkat ediyorsanız o benim bina kabul ettiğim kutu neredeyse çepere çarptı. Zeminin kenarındaki çepere çarptı. Demek ki büyütmesi büyük. Zeminin büyütmesi. 2.4. İvmeyi çok büyüttüm. İvmeyi çok büyüttüm. Yani çok küçük zamanda pik hıza ulaştı. Ondan sonra tekrar sıfıra indi. Ama bina yaklaşık olarak yerinde, biraz daha kenarlara doğru gitti ama büyütme şu kadar değil. Dolayısıyla bundaki büyütme az oldu. İşte durum, buradaki durum aynen bu. Yani büyütme katsayılarının küçük ivmede büyük olması ve büyük ivmede küçük olmasının nedeni bu. Şu zemini düşünün. Zemin, benim demin bahsettiğim zemin. Şu da o zemindeki bina. Küçük ivmelerde Bina hareket ettiğinde, yer hareket ettiğinde aynı bu şekilde hareket ediyor ve bina bu tarafa gidiyor. Bir bu tarafa geliyor. Daha doğrusu kuvvetler, zemin büyütmesinden dolayı oluşan kuvvetler nispeten büyük. Ancak bu ivme küçükken, ivme büyükken, onu da size gösterdim zaten. İvme büyükken, ivme çok büyükken, ivme büyürken adeta buradaki üst kısım hareket etmiyor, zeminin üst kısmı. Alt kısımlarda büyük hareketler oluşur. Ama üst kısımlar adeta şöyle yani dalgalar olur ya, dalga gider kalır ama stabilite, yani üst yüzey hemen hemen aynı yerlerde kalır. Büyük ivmelerde çünkü çok hızlı hareket ettiği için alt kısımdaki tanecikler gider, üst kısımdakiler adeta yerinde kalır ve binada çok büyük etkisi olmaz bu büyütmenin. Demin de zaten biz bunu gördük. Büyük ivmelerde bina hemen hemen yerinde kaldı, zemin büyütmesi çok olmadığı için. Ama küçük ivmelerde dikkat ediyorsanız bina neredeyse benim kutunun kenarlarına kadar geldi. Bu ne demek? Zeminin bir takım şeyleri büyüttüğünün dalaleti. Bu yüzden de bu tablo bu bahsettiğim duruma göre oluşmuş. Büyük ivmelerde adeta şöyle bir benzetme de yapabiliriz. Zemin mafsallaşmış. Zemin mafsallaşmış. Bu bir benzetme. Zemin mafsallaşmış. Evet, kuvveti falan taşıyor. Ama üstteki binaya gelen kuvvet artırılmıyor. En azından neyse o kuvvet gidiyor. Artırılmamış kuvvet olarak kalıyor. Buradaki tablonun küçük ivmelerde büyük artması, zemin etki katsayısının büyük olması, yani deprem büyütmesinin büyük olması ve çok büyük ivmelerde de zemin büyütmesinin küçük olması, adeta kuvveti küçültmesinin nedeni de işte bu dediğimiz zemindeki mafsal durumu. İyi çalışmalar dilerim.